Günaydın arkadaşlar. <clears throat> Bugün 8 Haziran 2025. Dün gece buranın saatiyle 01.30'da vardım. Reykjavik'ten kalkan uçağımız 4 saatte Budapeşte Havalimanı'na indi. Sonrasında işte bir saatte gümrük kontrolü vesaire derken saat hostelde 4'te yatabildim. Tarihi ve kültür ve doğal güzellikleriyle dolu büyüleyici bir Avrupa başkentindeyim, Budapeşte'deyim. Tuna Nehri'nin ikiye böldüğü ve Buda'nın <clears throat> romantik tepeleriyle Peşte'nin canlı şehir hayatının birleştiği Budapeşte'deyim. Aynı zamanda kaplıcalar şehri burası. Macar mutfağı da unutulmamalı. Şimdi hostelden çıktım ama uykusuzluktan dolayı biraz tansiyonum düşük veya yüksek bilemiyorum. Düşük olabilir herhalde. Sendeliyorum inşallah. Bayılmam. <clears throat> Burası Yahudi sinagoguymuş. Zaten kadın da anlatıyor. Çok fazla görülecek bir şey yok. Herkes sabah kahvaltısı yapmak için birbirine yarışıyor. Fiyatlar makul gibi gözüküyor ama aşırı derecede turist yoğunluğu var. Hava 28 derece. 9-10 derecelerden 28 dereceye gelmek tansiyonu da zıplatır, her şeyi de zıplatır açıkçası. Burası yine canlı bir meydan. Şimdi haritaya göre gittiğim için otomatikman burasının neresi olduğunu bilemiyorum. Haritaya göre hareket ediyorum. 42 metre sonra sola sapacakmışız. Evet, hareketli bir yer burası. 2011 ve 2014 yıllarında buraya gelmiştim. Buraya şimdi üçüncü kez gelmemin sebebi de bakın şu 100A. Dün akşam bununla geldim. Hatta buradan geldim. Evet, geldik, evet. Bu sinagog burası.
Normalde üçüncü kez gelmem. Veya ikinci kez de gitmem başka yerlere, aynı yerlere. Yarın sabaha karşı uçağım var. Mecburen aktarmalı geldiğim için Reykjavik'ten mecburen böyle bir opsiyon oldu. Benim için de iyi oldu. Değişiklik olacak. Evet, buraya bir bakalım şimdi. Dohani sinagoguymuş. Biletler pahalı bayağı. İçeri giriş ücretli. Üstelik de yarımşar saatte bir alınıyormuş. O yüzden hiç girmiyorum. Diğer noktama devam ediyorum. Müthiş burası ya. Ben her zaman Budapeşte'yi sevmişimdir. İşte hayat bu. Her şey relax. Bir tane ses yok. Bağırış çağırış yok. Kavga yok. Otobüste yok kavga ediyorlarmış. Yok kadın öldürülmüş. Yok bilmem ne olmuş. Sokakta kavga olmuş. Her şey olduğu gibi sakin vaziyette sürüyor. Yaşadığımız hayat gerçekten stresli bir hayat. Bakın herkes burada relax vaziyette dolaşıyor. Buradan da günlük turist Budapeşte günlük kartınızı alabiliyorsunuz. Vay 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 vay. Şu görüntülere bak arkadaş, burası tarih fışkırıyor ya. İlk geldiğim yılda 2011 yılında tabii böyle teferruatlı gezemedim. Daha doğrusu bilinçli gezemedim. Artık bu işin kompedanı olduk. O yüzden her ülkeye seyahat etmek benim için çocuk oyuncağı artık. Google olduğu sürece. Google haritalar can kurtarır. Burası da Deák Ferenc meydanıymış. Burada da giyim, aksesuar vesaire satılan cadde. Burası da Erzsébet meydanıymış. İşte burada gösterişli bir çeşme. Civarlarda kafe ve dönme dolapla şehir manzarası.
Ve park. Herkes parkta oturuyor. Saat 3'e doğru yağmur yağacak. Bir an önce birçok yeri bitirmem lazım. Gerçi şemsiye aldım yanıma ama ne olur ne olmaz. Şimdi Fashion Street'teyiz. Vörösmarty Meydanı. O burada CA mağazası varmış. Türkiye'deki LC Waikiki gibi bir ara Türkiye'de mağazası vardı fakat sonra kapattı. Bildiğiniz burada işte alışveriş merkezleri, kafeler, yoğun bir turist akını. Meydan zaten isimden anlaşılacağı üzere. Çok eksantrik bir şey yok yani. Her yerin delisi olduğu gibi Budapeşte'nin de delisi var. Bir tane bağırıp duruyor kendi kendine. Bu meydanda Noel pazarı kuruluyormuş Noel zamanında. O yüzden burası bayağı popüler. Ama fiyatlar çok yüksek. Vay müthiş ya. Neyse şu aşağı inelim. Tramvay da çalışıyor. Burası William Tierney Clark tarafından tasarlanmış, geceleri de aydınlatılan 19. yüzyıldan kalma bir köprüymüş.
Amcamlar dilek tutmak için kilit bağlamışlar. Şu kırmızı görüyorsunuz ileride. Şimdi karşıda geçiyor iki katlı gezi otobüsleri. Red Line diye bir şey var. İzlediği rota var. 20'den fazla yere gidiyor. Bota biniş de dahil fiyat 39 euroydu. O da 40 euro aşağı yukarı 2000 lira falan yapıyor herhalde. O yüzden tercih etmedim. Hiç gerek yok dedim. Ben kendim gezerim dedim ama tabii tansiyon problemimiz yükseltti açıkçası. Dün gece uyuyamadığımdan dolayı ne kadar gezeceğim ben de bilemiyorum. Dayanmaya çalışıyorum. Buda Kalesi'ne çıkmak için finikülere geldim. Buda Kalesi'ne çıkmak için bu finiküleri kullanıyoruz. Parası da aşağı yukarı 5000, bayağı pahalı. Buranın para birimi front FT olarak gözüküyor. Yani bize TL'nin karşılığı FT olarak gözüküyor. 500 küsür lira civarında bilet. Saraya çıkıp inmek. Muhteşem bir görüntü var ya. Pahalı pahalı ama verdiğimiz paralara değiyor. Dünyayı gezdik, dünya kadar para harcadık. Bu paralara evimiz belki arabamız olabilirdi ama bizim yaşadıklarımızı da kimse yaşayamaz. Buda Kalesi'ne geldik. Yürüyerek de çıkılıyor ama bu sıcakta çekilir dert değil yani.
Şimdilerde sanat galerisi olarak kullanılan bu Buda Kalesi şehri de tepeden panoramik olarak seyretmemize yardımcı oluyor.
On fait une photo devant le château et les fleurs. Tu veux que je fasse ça?
Bir zamanlar Budapeşte. Her yerde ücretsiz su var. İçebiliyorsunuz. Balıkçı tabyası denilen yere geldim. 19. yüzyılda yapılan bir kaleymiş. Şimdi göreceksiniz, daha önce de 2011'de, 2017'de burada fotoğraflarım var. Daha önce zaten burada sadece fotoğraf çekiyordum. Şimdi YouTube işine girince video da çekiyorum. İyi oldu bir yandan da burası. 7 gözeneği olan panoramik görüntü sunan 19. yüzyılda yapılmış bir kaleymiş. Nasıl bir yoğunluk ya? Bu kadar mı turist olur ya? Arkadaş böyle bir şey yok ya. Millet para harcamak için sıraya girmiş vaziyette. Acayip derecede pahalı şeyler. İşte girilecek yerler, müzeler vesaireler. Açık havada hayatın tadını çıkaracaksın. Ne gerek var ya? Gireceksin de yukarıdan işte fotoğraf çekeceksin. Buralar eskiden bilet alınmadan giriliyordu. Şimdi her şeyi biletli yapmışlar. Burası da Matias Kilisesi'ymiş. Adını burada evlenen Kral Matias'tan almış. 13. yüzyılda yapılmış. Bir anda fırtına çıktı. Toz toprak göz gözü görmedi. Şimdi burada Tuna kıyısındaki ayakkabılar anıtı mı diyeyim artık, ne diyeyim bilmiyorum. Bu İkinci Dünya Savaşı'nda Faşist Parti tarafından öldürülenlerin anısına nehir kıyısında ayakkabı heykelleri oluşturulmuş.
Böyle boydan boya devam ediyor. Budapeşte Parlamento binası 1885'te 1904 yıllarında yapılmış. 268 metre uzunluğunda, 96 metre yüksekliğindeymiş. Parlamento binasının da diğer taraftan görünüşü. Parlamento binasının da arka taraftan görüntüsü. Şimdi parlamento binasının hemen yine deniz tarafının arkasındaki görüntüsü. Burası da Kossuth Lajos Square meydanıymış. Ne kadar telaffuz edebildim bilemiyorum. Hava birden bozdu, yağmur yağmaya başladı. Sovyet Union ve Özgürlük Anıtı ve çevresinde kurulan panayır. Burası nedir bilmiyorum ama herkes bir şeyler yapıştırmış oraya. Herhalde faşizm zamanında mücadele eden ölenlerin anısına yapılmış herhalde. Öyle anladım. Bazilika Budapeşte geldim. Yağmur yağıyor. İyi ki şemsiye aldım yanıma. Muhteşem gözüküyor ama içeri giriş parayla ve pahalı. Girmedim o yüzden. Önden de muhteşem gözüküyor. Bir de şunu tahlil ettim bayram nedeniyle herhalde. Bayramı seyrini unuttuk biz de zaten. Acayip derecede Türk turist var. Şimdi bir anıta gitmek için Kahramanlar Anıtı diye bir yer var. Oraya gitmek için Adolf Palme. Bu eski liderlerden de birisiydi galiba. İsveç mi, Norveç mi öyle bir şeydi galiba. Öldürülmüştü. Öyle hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Şuraya bakar mısın? Müthiş bir yeşillik var şehrin içerisinde ya. Burada da maşallah dün geceden beri ambulans sesi, polis sesi, sireni eksik olmadı. Burada sanırım her zaman bir olay oluyor.
Hősök Tere denilen kahramanlar anıtının olduğu yere geldim. Şimdi telefonumun şarjı da kapandı. Nerede şarj edeceğim? İçinde günlük almış olduğum biletin sayfasına girmem gerekiyor otobüse binmek için. Ne yapacağım bilmiyorum. Yani başıma akşam akşam böyle bir şey geldi. Neyse. Hallederiz abi diyerekten canımızı sıkmayacağız. Gezmeye devam edeceğiz. Hey maşallah be. Osmanlı'nın torunları be. Berlin'de bir tak vardı, ona benziyor. Günlük bilet aldım. Şu görmüş olduğunuz şuradaki kodu telefonunuza bir application kuruyorsunuz. Onu okuttuğunuz zaman şoföre gösterdikten sonra yolculuğa devam ediyorsunuz. Onaylıyor. Şimdi buranın popüler bir caddesine geldim. Alışveriş merkezleri, restoranlar, bar hepsi var. Váci Street. Abi her şey ateş pahası. Biz Reykjavik'te pahalı diyorduk. Burada bir kupa 24 dolar. Ya pardon, 24 euro. Yani bir tane şapka 15 euro. Ne lan bu? Magnet alacağım, magnet alamıyorum. Dünya para. Alırım almasına da vermek istemiyorum o kadar para. Dünyanın bir ucuna kadar gezdik, onu mu alamayacağız yani? Bu cadde benim bildiğim iğne atsan yere düşmez. Ama hafta sonu pazar günü olduğu için hiç kalabalık yoktu. Neyse, hostelime doğru geri dönüyorum. Ya da dur bakayım, bir Çin lokantası vardı Keleti tren istasyonunda orada. Oraya gideyim bakayım. Nasıl olsa günlük biletim var, otobüs biletim. 350 lira civarında aldım o fiyata.